Ben bir anne olarak iddia ediyorum ki herkes çocuk sahibi olmak zorunda değil. Çocuk sahibi olmama kararı da bir kişinin gayet sağlıklı parçasıyla aldığı bir karar olabilir. Üremek ve anne baba olmak çok farklı hikayeler. Biz bugün üremenin sorumluluğunu alamamış insanların hikayelerindeki acılar yüzünden bu kadar zorluklar yaşıyoruz. Eğer bir çocuk sırası geldi diye, artık geç kalırsam ya yapmazsam pişman olursam diye aslında rızanız olmadığı bir hikayede ebeveyn olduğunuz bir hikayenin sonucu olarak bir çocuk dünyaya geliyorsa bu öncelikli olarak o çocuğa haksızlık. Sizin ebeveyn olma yolculuğunda karar vermek için öncelikli olarak bir süre gerçekten inzivaya çekilmeniz gerekir. Anne baba olduğunuzda da pişman olabilirsiniz ve bunun geri dönüşü yoktur. Fakat anne baba olmadığınızda pişman olursanız bir gün bir noktada başka bir cana ebeveynlik etmek için de hiçbir zaman geç değildir. Bir çiçeğe de ebeveynlik yapabilirsiniz. Yeter ki bakmak ve büyütmeye gönlünüz olsun. Evet, belli bir yaşın üstüne geldiniz, belki de evlendiniz veya artık uzun ve güvendiğiniz bir ilişkiniz var. İşi gücü oturttunuz, gezdiniz, tozdunuz. Hayat ve toplum sizden bir sonraki adıma geçmenizi bekliyor olabilir. Çocuk sahibi olmak bugün artık gerçekten oturup önümüze hazır olup olmadığımız üzerinden değerlendirerek bakmamız gereken bir olgu. Çok da önemli bir karar. Ben bir anne olarak iddia ediyorum ki herkes çocuk sahibi olmak zorunda değil. Çocuk sahibi olmama kararı da bir kişinin gayet sağlıklı parçasıyla aldığı ve hayatına karşı, dünyaya karşı sorumlu davranarak aldığı bir karar olabilir. Bugün çocuk sahibi olma kavramını, olgusunu herkes anne baba olmalı mı üzerinden ele alacağız. Sorularınızı sizler adına bana her zamanki gibi Ecmel yöneltecek. Evet Ecmel.
Anne ve babalık ehliyeti olmalı mı hocam sizce?
Sembolik olarak mutlaka olmalı. Aslında biz bugün o ehliyetin maddelerini biraz konuşacağız. Ütopik bir dünyada keşke olabilse diyebilirim. Çünkü üremek ve anne baba olmak çok farklı hikayeler. Biz bugün üremenin sorumluluğunu alamamış insanların hikayelerindeki acılar yüzünden bu kadar zorluklar yaşıyoruz. Biz seninle her anne evladını sevmek zorunda değille ilgili çektik. Anneler evlatlarını kıskandıklarında, bunu yönetemediklerinde o evlatların hayatında neler oluru çektik ve aslında Ecmel bu içeriklerimizde çok kırılgan bir yerden bunları izleyen insanlar da oldu. Özellikle anneler, özellikle anne olmayı düşünen kişiler ama özellikle de kadınlar. Aslında bu videoyu tam olarak bu hikayeler böyle yaşanmasın. Kim ne zaman anne baba olursa veya ben bunun için doğru insan değilim ya da doğru bir noktada değilim, hayatımın doğru bir zamanında değilim kararını verebilecek farkındalıkta olursa bizim o içeriklerimizde anlattığımız acılar, bir annenin evladını sevemeyişi, sevdiği halde gösteremeyişi ya da toksik olarak onu kıskandığı o hikaye olmaz. Bugün biraz onu konuşacağız.
O yüzden keşke herkes anne baba olamasa, bunun adımları, bunun mercisi, bunun karar ve kurulu olabilse. Bunların hepsi, bu adımların hepsi, bu karara giden adımlarda size yol gösterecek, rehberlik edecek, evet ya da hayır diyecek her bir parça sizin içinizde var. O yüzden bu video anne baba olsam mı olmasam mı arasında gidip gelen sevgili yetişkinlere şefkatli bir yerinden bir bakış açısı yaratsın çok isterim ben.
Hocam ebeveyn olmak için ne zaman hazır olduğumu anlarım?
Sanırım ebeveyn olana kadar tam olarak %100 ebeveyn olmaya hazırmışım ya da değilmişim gibi bir farkındalık gelemez. Ama ipuçları vardır. Bence ipuçları da oldukça önemlidir. Sizi o noktada durdurmak, bekletmek ya da gerçekten ben bunun dışında bir yerde hayatımı devam ettirmeliyim seçeneğine daha yakın bir yerde tutan bazı adımlar vardır. Bunlardan en önemlisi sizin kendinizle kurduğunuz ilişki. Eğer bir çocuk sırası geldi diye, artık geç kalırsam ya yapmazsam pişman olursam diye, ailede herhangi bir statü kazanmak için, diğer eşi memnun etmek için, razı gelinerek aslında rızanız olmadığı bir hikayede ebeveyn olduğunuz bir hikayenin sonucu olarak bir çocuk dünyaya geliyorsa bu öncelikli olarak o çocuğa haksızlık. Dolayısıyla bu adımlar aslında az önce saydığım sebeplerle şekillenmemeli. Sizin ebeveyn olma yolculuğunda karar vermek için öncelikli olarak bir süre gerçekten inzivaya çekilmeniz gerekir. Durmak, içinize bakmak, şartlarınıza bakmak, aklınızla şu anda benim mevcut şartlarım, duygusal durumum, çocukluğum, geçmişim, mevcut ilişkim, kaynaklarım, bedenim. Anne olmaya ya da baba olmaya ne kadar hazır? Bu hikayede bu kriterlerle sağlıklı bir çocuk büyütmek ne kadar mümkün? Aklınızla öncelikli olarak rota çizmeniz gerekiyor. Aklımla bayağı yazarak, çizerek bir yol haritası çıkartabilirim. Çünkü akıl böyle çalışır. Artılar, eksiler, avantajlar, dezavantajlar. Ve burada çocuğun ilk günlerini sadece düşünmemek gerekiyor. Yani dolayısıyla sizin biraz daha yaş aldığınız, olgunlaşmış halinizle ergen olmuş, artık yetişkin olmuş bir çocuğa rehberlik etme, hayat boyu ihtiyaç duyduğunda ihtiyaç duyduğu kadar onun yanında olmaya, gönlünüz, duygularınız, geçmişiniz, travmalarınız, kendi çocukluğunuz ne kadar elverişli. Yani iniş için pist ne kadar iyi bir durumda? Aslında ilk etapta ona bakmak lazım. Burası akılla, mantıkla verilecek bir karar. Onun dışında kalbimize dönmemiz ve bu kendimizle baş başa kaldığımız süreç içerisinde sezgilerimizle bir hikaye yaratmamız gerekiyor. Sezgilerimizi yeni dünyada çok fazla kullanmadığımız bir parçamız. Aslında çocukken çok varlar, ayna nöronlarla çok aktifler, hikayenin çok içindeler ve bir çocuk çok sezgiseldir. Çok uzun yıllarda böyle devam eder. Ergenlikle birlikte ve dediğim gibi yeni dünya standartlarında daha madde ve dünya odaklı, dünyevi süreçler, elle tutulur şeyler, rasyonel, analitik akıl odaklı bir hikayenin içinde yetişmekten kaynaklı sezgilerimizi dinlemeyi ve duymayı maalesef çok hızlı kaybediyoruz. Fakat anne baba olmak gerçekten karar verme aşamasında sezgilerimizden oldukça destek almamız gereken bir nokta. Bu noktada sezgilerimizin bize bir şeyler söyleyeceğine ben inanıyorum.
Yalnızlık, yalnız kalma, sessiz kalma, dış uyaranlardan uzak bir yerde bu hikayeyi anlamlandırmaya çalışma, bu kararı vermeye çalışma sezgilerimizin sesini duymamızı kolaylaştırır. Çünkü onlar fısıltıyla konuşurlar. Bu noktada sezgilerden güç alırken doğadan da faydalanmak gerektiğini düşünüyorum. Çok eskiden örneğin şöyle bir hikaye anlatabilirim. Himbala kabilesinde kadınlar bir çocuk dünyaya getirmeye karar verdikleri zaman bu kararın gerçek bir karar olup olmadığına bakmak için akılla, kalple, duygularla, sezgiyle ve ilkel dürtüleriyle hep birlikte bu kararı değerlendirmek için kabileden ayrılır ve ormana giderlermiş. Bu ormanda tek tek bütün ağaçlara bakarlarmış ve bu ağaçlardan kalplerine uygun olanı tamamen sezgisel olarak seçene kadar, evet bu ağaç o ağaç diyene kadar ormanda gezmeye devam ederlermiş. Ta ki o ağacı bulana kadar. O ağacı bulduklarında ise o ağacın altına yatar ve bu kez de kalplerinden geçecek şarkıyı dinlemeyi beklerlermiş. O şarkı ne zaman gelirse, o şarkı annenin kalbinden kulağına, o ezgiyle ne zaman ulaşırsa biz bebeğin doğumunu o gün kabul ederiz. Himbala kabilesinin hikaye böyle şekillenir. Çünkü o gün kabile için bebeğin annenin kalbinde doğduğu gün olur. Ve ondan sonra anne kabileye tekrar döner o şarkıyı söyleyerek. Ve kabilede bir baba bulmaya çalışır. Yine kalbiyle ve sezgileriyle, belki aklıyla ve mantığıyla da. Ama babayı bulma süreci bundan sonra başlıyor. Ve babayı bulduktan sonra işin biyolojik kısmı başlıyor. Birleşme gerçekleşiyor, döllenme gerçekleşiyor. Bazen de gerçekleşemiyor. Gerçekleşemez ise bebek annenin kalbinde doğduğu günden itibaren o annenin o yaşa gelen bir çocuğu var diye hesaplanıyor. Yani annenin rahminden o çocuk hiç çıkmamış da olabilir. Bugün kedilerine, köpeklerine, kuşlarına, balıklarına ebeveynlik yapan insanlarla dolu bir dünyada yaşıyoruz. Bu Afrika kabilesindeki annelerin anne olmasını sağlayan şeyin kalpteki o doğum olması gibi bir hikaye aslında biz yeni dünyada yaşıyoruz. Ve eğer gerçek bir biyolojik döllenme gerçekleşir ve anne bir insan bedenini dünyaya getirirse, getirirken o kabile annenin etrafında toplanıyor, bir çember oluyor doğum sırasında ve o şarkıyı söylüyor ve çocuk dünyaya geldikten sonra ne zaman başı sıkışsa, ne zaman zorlansa, ne zaman bir güçlükten geçse, hastalık olabilir, zorluk olabilir, kabile yine etrafında toplanıyor ve ona o şarkıyı söylüyor. Bu şarkı çocuğa annen seni gerçekten çok istedi, anne olmaya çok hazırdı ve senin yerin her zaman annenin kalbinde var. Başına ne gelirse gelsin, Ne olursa olsun, bu dünyada seni hiç kimse istemese bile, gidecek hiç yerin olmasa bile, bir evin ve yurdun olamasa bile, annenin kalbindeki yerin ve yurdun her zaman baki. Aslında ben bu hikayeyi ben anne olmalı mıyım diye soran anne adaylarına, kadınlara, anne adayı mıyım acaba diye merakla terapi odasına gelen kadınlara anlattığımda genelde gözlerinde bazen çok yabancı olan bir şey görüyorum ve böyle yeni keşfettikleri ve duydukları, evet kendimle bağlantı kurmalıyım, galiba bunun cevabı sizde değil, galiba bunun cevabı dışarıda da değil, galiba bunun cevabı kitaplarda da değil. Evet, bunun cevabı kalbimde ve kalbine gerçekten bakmak bir annenin ya da bir kadının bazen anne olduğunda nasibi oluyor, bazen de annelik yolculuğuna girmeli miyim acaba sorusuyla mümkün oluyor. Ama kalple o bağlantıyı kuran kadın bundan sonraki hayatında anne olmalı mıyım dahil. Hatta kalple bağlantıyı kuran bir erkek için de aynı şey geçerli. Tüm rollerden bağımsız bir şekilde kalple bağlantıyı kuran bir insan o kararının içinde hem o sorumluluğu almakla ilgili büyük bir kolaylık yaşayacaktır, hem de o kararın keşkesini, niçinini sorgulamadığı, o hikayeden keyif almayı başardığı, keyif almayı araştırdığı. Biz bugün bu topraklarda ve belki dünyada anne baba olduktan sonra ne kadar yorulan insanla karşılaşıyoruz, değil mi? Çünkü bu hikayenin bu girizgahı çok eksik. Bu düşünme, demlenme aşaması çok eksik. Kendimizle kurduğumuz bağlantıdan yola çıkarak ebeveyn olmuyoruz. Belki kendimizle o bağlantıyı kurabilsek ebeveyn olmama kararını da şefkatle saracağız ve bu kararı ebeveynlik yapacağız. Belki bunu büyüteceğiz ve buna çok sahip çıkacağız. Bundan utanmayacağız. Bundan çekinmeyeceğiz. Acaba bir gün pişman olursam mı seçeneğiyle ilgilenmeyeceğiz. Çünkü anne baba olduğunuzda da pişman olabilirsiniz ve bunun geri dönüşü yoktur. Fakat anne baba olmadığınızda pişman olursanız bir gün bir noktada başka bir cana ebeveynlik etmek için de hiçbir zaman geç değildir. Arkadaşlarınızın çocuklarına koruyucu aile olabilirsiniz. Her türlü canlıya, bir çiçeğe de ebeveynlik yapabilirsiniz. Yeter ki bakmak ve büyütmeye gönlünüz olsun, gücünüz olsun. Bu da kendinizle kurduğunuz ilişkiden geçiyor.
Hocam burada kalple bağ kurmak dediniz ya, o kalple olan bağı nasıl kurabilir insanlar? İstedikleri annelik mi, babalık mı, yoksa bunların hiçbiri mi değili tanımlayabilmek için?
Annelik babalık neden istenir? Aslında orası da belki önemli. Çünkü annelik babalık çok uzun yıllardır her zaman bir güç demek. Size bağlı, uzun süre size bağımlı kalacak, bakmasanız, beslemeseniz hayatta kalamayacak birini dünyaya getirmek çok büyük bir güç, çok büyük bir kudret, çok tanrısal bir tarafımıza dokunur bu hikaye. O yüzden de çok sorumluluk gerektiriyor. Yani bu tanrısal hikayenin içinde kaybolmamak ve aslında mütevazi bir yerde durduğunuzu bilmek. O Halil Cibran'ın dediği gibi çocuklar aslında sizin çocuklarınız değil. O emanetin farkında olarak sadece onlara eşlik ettiğimiz bilinciyle o gücü suistimal etmeden kullanmak gerçekten kalp açıklığı gerektiriyor.
Ve bu noktada benim kalbim o kadar açık mı? Ben çocuğumla sağlıklı ve mütevazi bir yerden, kalbi bir yerden, eşlik ettiğim bir yerden, rehberlik ettiğim bir yerden çocuğuma eşlik edebilecek miyim? Bu sorunun cevabına bakmak için bence kendi içimizdeki çocukla kurduğumuz ilişkiye bakmamız gerekiyor. Kendi içindeki çocuğa şefkatli davranamayan, onu sevemeyen, onu affedemeyen, ondan çok fazla şey bekleyen, onu hoş göremeyen, onun hatalarına tahammül edemeyen sen, kendi doğurduğun çocukla da benzer bir yerden ilişkileneceksin. Onu sevemediğin için kendini sevemeyeceksin. Kendini sevemeyince çocuğuna sevildiğini hissettiremeyeceksin. Ya da kendine kurduğun baskının, o mükemmelliyetçi tavrın, duramazsın, yorulamazsın, bekleyemezsin, başarısız olamazsın dediğin yerleri çocuğuna yönelteceksin. Böyle bir çocuk yetiştirmeye eğer gönlün razı değilse o zaman bu kararı bekletmende fayda var. Değişebilirsin, büyüyebilirsin, kendine de daha şefkatli hale gelebilirsin. Bugün ebeveyn olmak için bu soruları bugün konuştuğumuz yerlerden baktığımda cevabın hayır olabilir. Ama bu hayır zaman içinde değişebilir. O yüzden düzenli olarak da belli aralıklarla insanın dönüp kendine bakması gereken konulardan biri bu. Çiftler evlenirken bu konu bence mutlaka konuşulmalı. Hatta evlilikten de öte belki partnerlik ilişkisinin içinde konuşulmalı. Ben çocuk yapmayı düşünmeyen biriyim. Bu netlikle sizi biri hayatınıza kabul etmeli. Ya da ben çocuk yapmak konusunda kendimi çok inceledim, çok baktım ve gerçekten çocuk yapmak istediğime çok emine yakın bir yerdeyim. Çünkü bunun emin olma hali çok mümkün değil. Çok emine yakın bir yerdeyim. Seni de tanıdığımda senin de iyi bir baba olacağına, iyi bir anne olacağına inanırsam bunu birlikte yapalım isterim bir noktadan sonra. Bu açıklık ve dürüstlük belki o ilişkinin hiç başlamamasına bile sebep olabilir. Ama biz genelde hayır cevabını bir cevap olarak kabul etmediğimiz için ben yolda zaten fikrini değiştiririm. Biz bir ilişkiye başlayalım, biz bir evlenelim. Elbet o da isteyecektir. Yani annesi diyecek, babası diyecek, kardeşleri diyecek, arkadaşları diyecek. Ben ikna edemezsem onlar ikna eder gibi. Özellikle ebeveyn olmaya hazır değilim diyen kişinin bu kararına saygı duymak çok zorlayıcı oluyor. Ve ricaen anne baba olan insanlarla ben çok karşılaşıyorum terapi odasında. Sonra bir de onlardan mükemmel ebeveynlik bekliyoruz. Bence bu çok büyük bir haksızlık. Dolayısıyla bu noktada partnerlerin ilk başta buluştukları anda aynı noktada olmaları elzem. Dediğim gibi farklı yönlere doğru kayabilirler. Fikirleri zaman içinde değişebilir. O zaman da oturup yine şefkatli bir yerden konuşabilirler. Ben sana böyle bir yerden söz vermiştim. O noktada öyle bir noktadaydım. Seni bu konuda zorlamayacağıma söz vermiştim. Zaten bunun sözü verilebilir. Ben hayatım boyunca ebeveyn olmak istememe sözü veremem. Bu gerçekçi değil. Bugün böyle düşünüyorum. Ve bu noktada fikrin değişirse, senin fikrin değişirse, benim fikrim değişirse de seni herhangi bir noktada zorlamayacağım. Bu bayağı ilişkinin gözden geçirilmesini mümkün hale getiren bir değişim alanıdır. Yani eğer fikriniz değişirse, artık ebeveyn olmak istiyorsanız ve partnerinizin hala fikri değişmediyse Birazcık ebeveyn olunmaz. Yarım çocuk sahibi olunmaz. O yüzden bu nokta belki de her şey yolunda gitse de iyi bir takım olmak için iyi bir noktada olmadığınız anlamına gelecek bir yerdir. O noktada da ayrılığı ya da boşanmayı konuşmak gerekebilir.